Şimdi bir tane bombe alyans yapımını göstereceğim. Klasik bu bildiğimiz içi boş bombe alyanslar. En eski alyans tipi. Ben daha önce şöyle bir tane gümüşten profil kasası hazırlamıştım. Bunun en kalınlığı 9 milim. Bu hazırladığım gümüş yüzüğün. Yani 7 milimle 9 milim, 10 milim arasında kalınlık yapabilirsiniz. Çünkü bunu bombeleyeceğiz. Bombeledikten sonra biraz daha daralacak. Eğer ilk düz hali çok dar olursa bombeledikten sonra çok da bombeyi göstermiyor, o hacmi vermiyor. O yüzden minimum 7 milim bir genişlik. Uzunluğu ise yapmak istediğiniz parmak ölçüsünden en az 4 numara büyük yapmanız gerekiyor. Çünkü belirli bir şişirme oranına, yani o bombeleme oranını verebilmemiz için bir 4 numara büyüklük olması lazım ki biz büktükçe yüzük küçülecek. Yaklaşık 4 numara küçüldükten sonra güzel bir bombe almış oluyor. 3 ya da 4 numara büyük bir yüzük kolu yapıyorsunuz. Şimdi ben bunu gümüşten yaptığım için yapımını bakır bir parçadan göstereceğim. Bu parça daha dar ama zaten sonrasında gümüşle devam edeceğiz. Sadece bakır parçayı şu şekilde döndürüp yüzüğe nasıl çevirebiliriz bunu göstereceğim. Şimdi uzunluğu çok gözetmedim ben. Herhangi bir uzunluk kestim ama bundaki uzunluğum 19. Çünkü ürün bitiminin 15-16 olmasını istiyorum. 19'un karşılığı ise 59 milim. Yani bu yüzükte ben yaklaşık 60 milimlik bir uzunluk kestim. Tavlayıp çevirip ağız ağza getirip kaynattım. Şimdi bu yüzükte de iki ağzı eğleyeceğim, düzleyeceğim. Ondan sonra tavlayacağım. Yüzük formuna çevireceğiz, yuvarlatacağız. Ağız kısmını nasıl yapıyoruz? Oradan bir testere geçişimiz var. Testereyle ağzı düzeltmek, tam olarak öpüştürmek için onu göstereceğim. Ondan sonra kaynatma işlemini yapacağız. Formunu vereceğiz ve sonrasında gümüş üzerinden devam edeceğiz. Şimdi tavlama işlemine geçiyoruz. Ateşimi yaktım. Uzun bir şerit var. Onu takip ederek tavlamayı yapıyorum. Ürün formum neyse tavlama şeklinde o oluyor. Bu ürünün bakır olduğu için iyi tavlanmalı. Bakır biraz daha zor bükülen bir metal. Biraz da kalınlığı da var. Et kalınlığı. O yüzden iyice tavlayacağım rahat bükebilmek için. Tavladıktan sonra soğuyan metali aldım. Malafanın üzerinde döndürme işlemini yapıyorum. Şimdi şu şekilde iki ağzı iç içe geçirerek birbirine yakınlaştırıyorum.
Açarak biraz eğleyeceğim. Şimdi iki ağzı birbirine getirdim. Şöyle düz penseyle bir kere yukarıdan bir kere aşağıdan bası yapıyorum. Bu arada burada yüzüğün formunun yuvarlak olmasına gerek yok. Yuvarlaklığını daha sonra mandrende vereceğiz. Önemli olan ağız ağza gelmesi. Şimdi ürünü ağız ağza getirdim ama arada küçük çapaklanmalar kalmasın ve tam olarak sıfıra sıfır öpüşsün diye yatay bir şekilde takozun orta açıklığına yerleştirdim. İşaret ve baş parmağımla yüzüğü birbirine doğru ittiriyorum sıkıca şuradan iki kolu ve üst kesiden giriyorum aşağıya doğru. Ara boşluktan itmeyi bırakmıyorum tabii ki, kolları birbirine iterek aynı anda bir tur kesim yapıyorum. Burada aslında testereyle yapmak istediğimiz şey arayı kesmek değil, eğlemek. Çünkü testere buradan bir kere geçtiğinde kendi kılı kadar bir payı orada pürüzsüz hale getiriyor ve yüzük artık tam olarak kapanıyor. Şimdi kaynatma işlemine geçeceğiz. Onun öncesinde bir yarım yuvarlak penseyle şuradaki formda biraz içe gitme olmuş. Onu düzeltiyorum. Evet. Şimdi kaynak işlemine geçiyorum. Titanyum ucumu ısıttım. Flux aldım. Yuvarlak hareketlerle yüzük halkamı ısıtmaya başladım. Şimdi madeni alıyorum. Kaynak metalimi getirip birleşim noktasına, çizginin tam ortasına yerleştirdim.
Ve çektim. Şimdi kaynattım yüzüğü. Malafaya çekeceğim. Şöyle elimle itebildiğim kadar itiyorum. Sonrasında şu şekilde aşağıya doğru tahta tokmakla, tokmak diyorum, yüzeyine vurmama gerek yok. Yan kenarından aşağıya doğru ittirdiğimde zaten formunu almış oluyor. Bu şekilde şu gümüş profili oluşturuyorsunuz. Şimdi işleminize bundan sonraki aşamalarına bununla devam edeceğiz. Bu bir yüzük büyütme makinesi. Daha önce de göstermiştik diye hatırlıyorum bunda yüzük formlamayı. Normalde burası konik bir mandren. İşte ürünü takıp boy veriyoruz. Bunun altında şu şekilde bir zar sistemi var. Böyle plaka şeklinde. Bunun içinde böyle 3-5 boy yarım yuvarlak var. Şurada kolun altında ise bir tane çekiç var. Daha doğrusu çekiç dediğim buraya düz bir metal yüzey konulmuş. Bu plaka normalde şu şekilde makineye yerleşiyor. Yüzüğü çekiç kısmına getiriyoruz ve indirerek kolu aşağıya yukarıya oynattığımda bu çekiç gelip ürünün üzerine çarpacak. Altta bir konik yuva olduğu için yüzük direkt onun şeklini almaya başlayacak. İçe doğru kıvrılacak. Yani şöyle. Bu aşamada elinizde bir tane ölçülü malafa olması gerekiyor. Yani bunu bir ölçüye göre yapacaksınız. O yüzden ölçülü malafaya takıp yüzük ölçüye gelene kadar bunu şişirip bombeleştirebilme şansınız var. O yüzden yanınızda bir ölçülü malafa olsun ve ölçünüzü kontrol edin. Ve tersine de vurdum. Şimdi bu taraf daha kapalı, bu taraf daha açık. O yüzden açık olan tarafı alta getiriyorum. Bir miktar daha vuracağım.
Evet. Şu an ikisi de eşit. Ve bombe alyansımız şu şekilde oluştu.
Hocam peki evde böyle bir bombeli yüzük yapabilmek için tabii ki böyle bir alet olmayabilir. Alternatif ne yapabiliriz?
Alternatifi bizim hashtag zarımız. Yani hashtag zarı da yoksa zaten bu ürünü yapma şansımız yok. Bir konik oyuntu gerekiyor. Bunun olabilmesi için de hashtag zarına ihtiyacımız var. Eğer ki yüzük büyütücümüz yoksa bunu hashtag zarında yapabiliriz. Ürüne uygun olan hashtag deliğine koyarız. Üzerine ürün düzlemek için kullandığımız otomatik parçası olan subabımızı yerleştiririz. Subabı çekiçlediğimizde aynı şekilde makinenin yaptığı işlemin aynısını manuel olarak elde yapmış oluyoruz. Aynı sonucu elde edecek.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bu şekilde zarla da aynı sonucu elde edebilirsiniz. Şimdi yüzüğü formladık, bombeleştirdik. Bu aşamada üzerinden bir brose, top brose fırçasıyla geçeceğim motorla. Bunu daha önce tanıtmış mıydım ya da kullanmış mıydık hatırlamıyorum. Buna brose fırçası deniyor. Ben kahverengi ve sert olanını kullanıyorum. Çok sık kullandığım bir ekipmandır. Yüzeyi çok güzel temizler. Bir zımpara yapmayacaksam, zımpara gibi hani daha yiyici bir işlem istemiyorsam, sadece yüzeyde bir geçiş, şu oksidasyonu temizlesin istiyorsam her zaman brose fırçasıyla geçiyorum. Bu brose fırçası dediğimiz nedir? Aslında bu kullandığımız bulaşık süngerlerinin yeşil sert kısmının aynısının bu fırçaya uyarlanmış hali. Üst malzeme o. Bulaşık süngerinin üstündeki yeşil. Aynı şeyi onunla da yapabilirsiniz. Elle yapabilirsiniz bulaşık süngerinin yeşiliyle. Elle sürerek de temizleyebilirsiniz. Şimdi motora brose fırçamı takıyorum. Brose ile aldıktan sonra da yüzeyde iki tane doku işlemi göstereceğim. Yüzeyin bir miktarında farklı bir doku, bir miktarında farklı bir doku göstereceğim. Broseyi kullanırken de hep aynı yöne, yön değiştirmiyorum.
Evet, yüzeyim şu an temizlendi. Ürünü şöyle bir ahşap malafaya geçirdim. Rahat hareket edebileyim diye, tutabileyim diye. Şimdi ilk yapacağım doku ürünün üzerine üçgen eğe ile yapılan bir doku. Ürünü sabitleyip şu şekilde getiriyorum. Bu taraftan da parmaklarımla destek veriyorum ve üçgen eğe ile üzerine şöyle derin bastıra bastıra çizikler atacağım. Biraz zor bir işlemdir bu. Özellikle bombe bir yüzeyde. Eğe kaçıyor sürekli. Ama gelişi güzel sürebilirsiniz. Mümkün olduğunca uzun atmaya çalışın. Şimdi çıkaracağım. Şöyle takoza taktırıp bir de yatay. Tamamen gelişi güzel. Görselliği size kalmış. Böyle daha rahat oldu bu arada. Malafanın üstünden. Böyle de yapabilirsiniz. Malafadan çok daha rahat. Şöyle bir doku oluşmuş oluyor yüzeyde. Şimdi bir de top başla yapılan bir doku göstereceğim. Şimdi şöyle bir top baş kullanacağım. Top başımı balmumu yapıyorum ve kenardan başlıyorum.
Şimdi top başı çok düzenli olmayacak bir şekilde. Çünkü çok düzenli vurursanız bu görüntüyü elde edemezsiniz. 1 milim aşağı, 1 milim yukarı oynatarak boşluk kalmayacak şekilde yüzeye basılarla, hemen hemen aynı basılarda bastırıp çekiyorum, bastırıp çekiyorum ve şöyle bir doku oluşuyor. Yüzüğün üzerine ister bu dokuyu, ister bu dokuyu vererek yüzeyi şekillendirebilirsiniz. Çok daha şık, çok daha güzel bir görsellik elde edeceksiniz dokuyla birlikte. Bu da düz yerlerimiz, normal ve dokulu alanlarımız. Şimdiden yapanların eline sağlık, izleyenlerin de gözüne sağlık diyelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.